Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size astroloji öngörüleri yaparak bazı konular hakkında zaman çizelgeleriyle ilgili, enerjilerle ilgili, kolektif enerjilerle ilgili genel bilgiler veriyorum. Ama öncelikle şunu bilmenizi isterim ki ben bu alana girdiğim zaman tamamen astrolojinin bizim tüm hayatımıza hakim olduğunu düşünerek girdim. Astrolojinin dışına çıkabilecek potansiyelimizin olduğunun da farkında değildim. Şu anda farkındayım. Astroloji sadece bizim için, sizin de bilmeniz gereken çok önemli bir bilgi bu. Hayatın sırrı diyebileceğim bir bilgi. Astroloji bizim için hayatımızı şekillendiren kadersel yollar olabilir. Ama bu bizim seçimlerimizle değiştirilemeyecek şeyler değildir. Evren tüm olasılıkları kendi içerisinde barındırırken astrolojiye bakarak kendini tek bir olasılıkla sınırlandıran insanlar görüyorum. Bugün bu etkiye sahibiz. Bugün bunu yapmam lazım. Bugün mor giymem lazım. Yarın pembe giymeliyim. Bunun dışına çıkmamalıyım. İşte ilişki için güzel zamanlarmış, şimdi başlayabiliriz ilişkiye. Retro var, başlamayalım şeklinde tabulaştırılmış enerjilere karşıyım. Neden karşıyım? Çünkü astrolojik olarak gördüğümüz olumsuz etkiler de aslında bizim içerisinden geçmemiz gereken zaman çizelgeleri yine. Hani zamanı o etkileri görüp bırakamazsınız. Hani burada retro var, burada bunu giymeliyim. Diğer tüm olasılıklar sıfır dediğinde evrendeki sonsuz olasılıklara sadece tek bir olasılığı seçerek gözünü kapatmış oluyorsun. Yani bu değil. Astroloji bu değil. Astroloji insan hayatına belirli bir yere kadar hizmet eder. Ben bunu fark ettim ve benim yolculuğumda da başlangıç noktasında bilmediğim için astroloji, işte doğum haritası kaderimdir, kaderimi öğreneyim, en azından neyi neden yaşadığımı bileyim şeklinde başladığım bir yolculuktu. Ama sonrasında derslerde bize öyle bilgiler aktarıldı ki hocalarıma buradan teşekkür ediyorum hepsine. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Çünkü bize sadece astroloji bilgisi vermediler. Bize Carl Gustav Jung'un psikolojik analizlerinden de bahsettiler. İnsanı da öğrettiler, hayatı da öğrettiler. Evrenin işleyişini de öğrettiler ve benim öğrendiğim kadarıyla biz astrolojik etkileri yaşamaya değil, astrolojik etkilerin üzerine çıkmak için dünyaya gelmiş varlıklarız. Evet, oradaki enerjiler güçlü olabilir ama sen kendini daha geniş tutarsan enerji olarak, hani gezegenlerden de büyük bir güce sahip olduğunu, içindeki o potansiyelin, gücün, evrenin senin dışında değil de içinde olduğunu görebildiğin noktada sen tek bir olasılıkla kendini sınırlandırdığın zaman rahatsız hissedersin zaten. Yani ben bakıp artık hani astrolojik etkilerde olumlu olumsuz diye bakmıyorum zaten. Hayatta yaşadığımız şeylere de olumlu olumsuz diye bakmamak gerekiyor. Ben zor açılar gördüğüm zaman bu bizim gelişmemiz gereken bir noktaya işaret ediyor diye bakıyorum. Pozitif açılar gördüğüm zaman da rehavete kapılmamak Gerektiğini aslında gözlemliyorum. Çünkü orada kolay bir enerji akışı var. Bir şeyler önüne gelebilir ama rehavete kapılırsan o avantajı kullanamayabilirsin. Ama zor açılar seni istediğin şeylere gitmek için kürek çekmeye zorladığı için zor açılardır. Ya da kendi kalıplarını, kendi köşelerini törpülemek zorunda olduğun için zor açılardır. Ve senin olduğun gibi kalmana izin vermeyen açılar olduğu için de bence daha önemlidir. Yani o pozitif trine ya da sekstil dediğimiz güzel açılardan daha önemli olması gerek. Çağ atlayamayız, gelişemeyiz. Yani her şey hareket halinde, o hareketlerin birbiriyle devinimleriyle yeni uyumlar açığa çıkıyor. Bu yeni uyumlara da ayak uydurmak gerekiyor. Mesela şu anda Plüton Kova'ya geçti. Plüton'un Kova'ya geçmesi birlik bilincinin, işte insanlığın bir araya gelip herkesin birbirini düşündüğü, desteklediği ve insanı kamil seviyesine ulaşmak için çaba göstermesi gereken, bunun dışına çıktığı noktada da zarar göreceği bir etkidir. Plüton çünkü dönüşümle alakalı olduğu için, küllerinden yeniden doğmakla alakalı olduğu için bize insanı kamil kapısı açıldı. Artık yepyeni bir çağ başladı. Bunun için birlik bilincine geçmek lazım. Çünkü Kova biliyorsunuz çok dostane bir burçtur. Farklıdır, aykırıdır, devrimcidir, yenilikçidir ve geleceğe bakış açısı teknoloji bir anlamda teknolojik gelişmeleri de içerisinde barındıran bir bakış açısıdır. Mantıkla alakalıdır ama mantığı da teknolojiyi de her şeyi de insana hizmet için kullanır. Şimdi bu birlik, bütünlük, beraberlik, yani sadece ben çerçevesinden değil de biz çerçevesinden bakılması gereken bir nokta olduğu için zaten insanı insan yapmaya yönelik pek çok çalışma var şu an teknolojik anlamda. Elimizin altında yapay zekaları herkes kendi kişisel sorunlarını çözmek için kullanıyor. Günlük niyetine kullanıyor. Hatta öyle bir noktaya geldi ki ben evde kalem kağıt özlüyorum bazen kendi günlüğümü tutarken. ChatGPT nasıl iletişim kurduğumda bana geri dönüş yapıyorsa, dönüş bekliyorsam şu anda günlüğümde cevap verecekmiş gibi hissedebiliyorum. Yazdığım bir şeye acaba böyle mi olsaydı dediğimde niye cevap vermedi ki ya bu şimdi falan oluyor. Alıştık aslında. Uyum sağlıyoruz. Yani bizim doğamızda var uyum sağlamak. Ama işte burada zaten burç değiştiren kolektif gezegenler arasında sadece Plüton olmadığı için Satürn ve Neptün de burç değiştirdiği için, yani Neptün hayallerle alakalıydı, fedakarlıkla alakalıydı. Neptün balıkta, Satürn de balıkta. Şu anda son hareketlerini gerçekleştiriyorlar zaten. Bunların balıktaki yolculuğu duygusallık ve fedakarlıkla alakalı sınavlar getirdi. Çok az bir zaman kaldı. Neredeyse Şubat ayında Koç'a geçecekler. Koç'a geçtikleri noktada bizim sınavımız Koç burcunun konuları olacak. Yani bencillik, bireysellik ama paralelliğe bakar mısınız? Plüton Kova burcuna geçti. Sana diyor ki dönüşmelisin ve biz demelisin. Sadece kendini düşünmekle Kaybedersin diyor. Ve seni yıkarım, gücünü elinden alırım, yakarım der. Yani çünkü Plüton köklü değişimdir. Değişmediği noktada yıkar, yakar. Satürn'ün Koç burcunda olması da tamam, kimlik konusunda problem yaşıyorsun, bir kimlik yenilenmesi yaşıyorsun. Yeni bir yapı inşa edeceksin kimliğinle alakalı. Ama bunu sadece kendini düşünerek inşa edersen Satürn de der ki bu bir zaman gezegeni, karma gezegeni ve sana bir şeyleri öğretmek için var olan bir gezegen. Öğrenemediğin noktada zaten öğrenene kadar, o 29 dereceye gelene kadar Satürn 2,5 yıl geçecek. 2,5 yıl boyunca bizi Koç burcunun konularıyla ilgili sınayacak. Sen bencilliklerini bırakmazsan, atıyorum sana bir fırsat geldi, maddi anlamda bir bolluğun içerisine girdin. Gücü de elde ettin, bunu topluluklar için de kullanıyorsun ama oldu ki toplulukları daha fazla para kazanmak için, daha fazla bolluk getirmek için art niyetli emellerine de alet etmeye başladın. Burada sadece kendini düşünerek hareket ettiğin her noktada kayıplar yaşamaya başlayacaksın. Sana verilen elinden alınacak. Yani ben dediğin, daha çok istediğin, sadece kendini düşündüğün, egoya düştüğün, öfkeyle hareket ettiğin noktalardır Koç burcunun gölgeleri. Gölgelerini bırakıp olumlu taraflarını kullanmak istersen de yenilikçiliktir, girişkenliktir, liderliktir. Topluluklara liderlik eden kişiler pozitif anlamda yönetime girdiğinde pozitif etkiler alacak, daha fazla kazanç sağlayacaktır. Ama bunun gölgesi de çalışacaktır. Tabii ki iyi açıda olması tek başına yeterli değil. Uranüs de İkizler Burcu'na geçecek. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçtiği noktada da bakalım ne zaman geçiyor? O yılın ortalarına geliyor gibi. Nisan sonunda geçiyor Uranüs İkizler Burcu'na. Burada da bilgiyi doğru kullanmak, işte bilgi kirliliğiyle alakalı durumlarda dezavantajlar yaşanabileceği gibi kolektif bilginin, üst akıldan gelen bilginin, Uranüsyen bilgilerin, yani marjinal bilgilerin, farklı bilgilerin kucağımıza düşeceği, artık tamamen böyle bir çağa gideceğimiz ve bilgiyle dönüşeceğimiz, bilgiyle yeni girişimlerin başlayacağı bir döneme ve yeniliklerin, öğrenimlerin tamamen bilgiyle, hatta biraz daha yüzeysel bir bilgiyle olabileceği bir döneme işaret ediyor. Çeşitlilik artacaktır. Bu yüzden de öğrenimle ilgili, eğitimle ilgili konularda değişim yaşanabilir. Uranüs Nisan sonunda İkizler Burcu'na geçtiğinde. Bu burçları nasıl etkiler derseniz. Yay burçları Uranüs'ün İkizler'de olması özgürlükle alakalı. Yay burçları burada ani değişken durumlarla karşılaşabilirler. Ani hayatlarında, ilişkilerinde, ortaklıklarında değişiklik içerisine girebilirler. Ya da marjinal bir şeyler başlatabilirler. Yepyeni bir öğrenim yolculuğuna başlayabilirler ya da zaten öğrendikleri dallar varsa bunu tam zıttı bir dala yönelebilirler. Satürn Koç burcuna geçtiğinde Güneş burcu ya da yükselen burcu Koç olanlar karşıt noktadan alacakları için bu etkiyi yükselen burcu olarak değerlendireyim. İkili ilişkilerde Sorumlulukların artacağı bir nokta olacaktır. Yazılı anlaşmaların sizin için daha önemli olacağı bir nokta olacaktır. Yazılı anlaşmada evlilikle alakalı konular gündeme gelebilir. Bununla ilgili ya da ortaklıkla alakalı konular gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili bir ortaklığın başlayabileceği bir noktadır. Bununla alakalı bilmediğiniz çok fazla şey öğreneceksiniz demektir. Neptün de o aynı noktada Koç burcuna geçmiş olacağı için karşınızdaki kişilerin bencillikleriyle sınanabilirsiniz. Siz zaten ten odaklı olduğunuz için, uyum odaklı olduğunuz için bu konularla alakalı işte size daha zorlayıcı gelebilir bu etkiler. Yani karşınızdaki insanın sürekli kendini düşünmesi sizi yorabilir. Burada kendinizi de düşünmeyi öğrenmek durumunda kalabilirsiniz. Dengeyi bulmakla alakalı bazı deneyimler, yeni deneyimler edinebilirsiniz. Plüton Kova burcuna geçtiğinde de Aslan burçları değişim, dönüşüm içerisinde olacaklar. Aslan burçlarının yine ikili ilişkileri, evlilikleri olabilir ya da kimlikleriyle alakalı ya da eşlerinin kimlikleriyle alakalı bir dönüşüm ile karşılaşabilirsiniz. Kendi kimliğinizi dönüştürebilirsiniz ya da işinizi değiştirip dönüştürebilirsiniz ama köklü bir şekilde. Çok böyle olayları yeniden inşa edeceğiniz ve kalıcı olacak, uzun yıllar boyunca yepyeni bir sistemin içerisine gireceğiniz bir değişim ve dönüşümden bahsediyorum. Bu 2 günlük, 3 günlük bir değişim dönüşüm değil tabii ki. Tabii ki Plüton'un Kova burcunda olması Aslan burçları için karşıt etkiyle bazı değişim dönüşümleri zorlayarak getirebilir. Mecbur kalarak yaşayabilirsiniz. Ama bunun yanı sıra Koç burçları çok büyük güç ve destek alacaklar. İkizler burçları da aynı şekilde. Terazi ve Yay burçları da aynı şekilde güç elde edeceğiniz bir sürecin içerisine giriyorsunuz ve Plüton'un süreçleri de yaklaşık 20 yıl kadar sürer, uzun bir dönemeçtir. Haritanızdaki dereceye yaklaştığı dönemlerde bu etkileri hissedeceksiniz direkt doğrudan. Güçlü kişilerden destek almak olabilir. Hayatınızda güçlü bir yapı inşa etmek olabilir. Bu şekilde karşınıza çıkacaktır. Plüton'un Kova burcunda olması Kova burçlarını da direkt kimlik olarak değiştirip dönüştürecek bir şey. Ya da evi hangi evinizde yer alıyorsa bu Plüton yerleşimi o alanla ilgili değişip dönüşüm yaşayacağınızı söyleyebiliriz. Satürn'ün Koç burcunda olmasına değinecek olursak burada yine yay burçları, kova burçları, otorite kişilerden, ikizler burçları, aslan burçları, güçlü kişilerden, otorite kişilerden destekler alabilecekleri, yeni yapı inşa ederken ya da işle alakalı konularda olabilir, kariyerle alakalı konularda olabilir ve kadersel süreçlerle alakalı konularda destek alacağınız, özellikle baba gibi ya da patron gibi durumlarda destek alacağınız, kararlı olacağınız ve karmik ödüllerinizi de alacağınız bir sürecin içerisine gireceksiniz. Burada terazi burçları zorlanabilir, oğlak burçları zorlanabilir, yengeç burçları zorlanabilir Satürn'ün koç geçişinden. 2,5 yıl sürer bunun etkisi de. Burada Uranüs'ten bahsedelim aynı şekilde burçlar için. Uranüs'ün İkizler burcunda olması ikizlere biraz teknolojiyle çok daha yoğun bir şekilde ilgilenebilirsiniz ya da öğrenim, eğitim Eğitimsel konularla, sosyalleşmeyle alakalı çok yoğun bir ilgi alanı yaratabilirsiniz kendinize. Eğitim almak olabilir, kısa yaptığınız seyahatler olabilir, sosyalleşmek, arkadaşlar, kardeşler, komşular, bunlarla alakalı başlatacağınız işler olabilir, yenilikler olabilir. Böyle konularınız gündeme gelebilir ama ani kararlar alacağınız, özgürlüğünüze de çok düşkün olacağınız bir sürecin içerisine gireceksiniz. Sizin de 7 yıl kadar sürecek bir etki olacak hayatınızda. Bu yaylara dedim hani anilik verebilir, ani karar alma gibi konular getirebilir. Düzeninizin bozulmasına hazır olun. Alışılagelmiş düzenlere, bağımlılıklara karşı kendinizi çok kaptırmayın ve değişime açık olmanız gereken bir süreçte olacağınızı bilin diyebilirim. Burada da başaklar, balıklar da aynı şekilde bu etkileri hissedecektir. Değişime hazır, hani beklemediğiniz anda gelebilir sizin karşınıza bu değişimler. Diğer burçlar için de aslan burçları, terazi burçları, kova burçları ve koç burçları için de beklediğiniz, zaten planladığınız, tasarladığınız yenilikler, değişimler karşınıza çıkabilir ve bunlar sizin beklediğiniz ya da belki de aklınızdan geçen ama olmaz dediğiniz fırsatlar olur. Bir anda gerçekleşebilir, güzel bir şekilde karşınıza çıkabilir. Bu fırsatlar da hayatınızda sizin şansınız olarak 7 yıl boyunca sizinle birlikte gelebilir. Bu kolektif gezegenlerin etkisi böyle. Şubat ayında Koç ve Neptün de mi o aynı dönemde geçiyor? Ona da bir bakalım. Satürn Şubat ayında geçiyor. Onu biliyorum. Koç burcuna geçiyor. Bir geçiş yaşanmış olacak. Bu çok önemli. Kolektif olarak etkilendiğimiz gibi bireysel olarak da etkileniyoruz biz bu yerleşimlerden. Ama dediğim gibi hani etkilenebilirsin, ayak uydurursun, uyum sağlarsın sürece ama karar her zaman senindir. Hayatımızı kendimizi tanımamız için var olan noktalardır bu gezegenler. 14 Şubat'ta Koç burcuna Satürn geçiyor ama Neptün daha öncesinde geçmiş. Neptün de Ocak sonunda 27 Ocak tarih yok 26 Ocak tarihinde geçmiş oluyor Koç burcuna. Size videonun başında da söylediğim gibi evren tüm olasılıkları kendi içerisinde barındırır. Evrenler hatta hani tek bir evrenden de bahsedemeyiz burada. Biz kendimizin hangi enerji kalıbında tutuyoruz? Yani sadece bir şehirde, bir sokakta yaşayan, kendi kimliğinize sarıldığınız noktada o kimliğe sahip olan bir karakter olarak da kalabilirsiniz. Ya da bir evrenin, bir dünyanın, daha da ötesine geç evrenlerin, kainatın tüm etkilerini kendi içinizde barındığınızı fark edip, tüm olasılıkların aslında içinizde var olduğunu fark edip, o olasılıklardan herhangi birisini seçtiğinizde, enerjinizi oraya akıttığınızda o olasılığı da canlandırabileceğinizi bilerek hayata geçirirseniz mucizelere mucize demeyi bırakırsınız. Biz haritaları yorumlarken pozitif etkilere kendisini kapatmış bir insana yorum yaptığımız zaman o pozitif etkiyi alma kapasitesi yoksa, hayatın tamamen ona kötümser yaklaştığına inanıyorsak, tamamen isteklerinin gerçekleşmeyeceğine Bilinçaltında inanıyorsa, kedim evini düşürdü. Rahat batıyorsa ya da Juno gibi evini başına yıktı çünkü kedim. <laughs> Kendini olasılıklara kapattığın zaman astrolojik olasılıkla pozitif bir etki de senin hayatına sirayet etmiyor. Bunu bilmeniz her şeyin anahtarı aslında. Her şeyin kapısını açar. Kendini tüm olasılıklara açtığın noktada da astrolojik olumsuz bir olasılık senin hayatında çok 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 düşük bir ihtimalle gerçekleşiyor. Bu da bizim kendimize inanmamızla, kendi gücümüzün farkında olmamızla olacak bir etki alanı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu video kolektif gezegenlerin geçişiyle alakalı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.